Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere kokusuyla, dokusuyla muhteşem, lezzetli bir portakallı revani tarifimle geldim. Bildiğiniz bütün revani tariflerini unutabilirsiniz. Gerçekten bunu yaptıktan sonra eminim artık favoriniz olacak. Portakallı revani için öncelikle şerbetini hazırlayacağım. Bir tane portakalı güzelce yıkadım. Kabuklarını rendeliyorum. Portakalımızı rendelerken beyaz kısmına gelmemesine özen gösterelim. Çünkü beyaz kısmı acımsı oluyor. Sadece turuncu olan kısımları güzelce rendeleyelim. Bir tane portakalın kabuğunu rendeledim. Bunu kek hamurumuzda kullanacağız. Daha yoğun bir portakal lezzeti olsun istiyorsanız 2 tane portakal kabuğu da kullanabilirsiniz. Şerbeti için portakal suyunu hazırlıyorum. Toplamda 200 milim portakal suyu elde edeceğim. Verdiğim ölçü için 2 adet portakal yeterli geldi. Ben sıkma işlemini yaparken sizler de halen kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu da aktif hale getirirseniz bundan sonra paylaştığım bütün videolardan ilk önce sizin haberiniz olur. Toplamda 200 milim çıkacak şekilde portakalımı sıktım. Şerbetim için tencereme 4 su bardağı şeker ilave ediyorum. Bu tarifimde kullandığım bütün bardak ölçüm 200 milim. 4 su bardağı şekeri ilave ettikten sonra 1 su bardağı yani 200 milim portakal suyunu da ilave ediyorum. Üzerine 3,5 su bardağı su ilave ediyorum. Suyumu ilave ettikten sonra şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Ocağa alıp 15 dakika kaynatacağım. Orta ateş olmasına özen gösterelim. Şerbetim 15 dakika kadar kaynadı ve kıvamını aldı. Şimdi kekimizi yapalım. 3 adet yumurtayı çırpma kabıma alıyorum. Üzerine yarım su bardağı şeker ilave ediyorum. Şeker ve yumurtayı çırpıyorum. Köpük köpük oluncaya kadar çırpma işlemine devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bu tarifimde irmik yoğunluğu biraz fazla olacak. Normalde tariflerde birer bardak kullanılır genelde. Ben ise 2,5 su bardağı irmik kullanacağım. Daha yoğun bir irmik tadı olsun istiyorum. Kek tarzında olmasını istemiyorum. Yumurtam köpük köpük oldu. Krem şanti kıvamına geldi. Mikserimi kapatıyorum. Geriye kalan malzemelerimi ilave edeceğim.
Yumurtalı karışımın içerisine bir su bardağı oda sıcaklığına gelmiş süt ilave ediyorum. Bütün malzemelerimiz oda sıcaklığında olursa daha iyi olur arkadaşlar. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2,5 su bardağı irmik ilave ediyorum. İrmik miktarı sakın gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli bir irmik tatlısı, yani revani oluyor. Daha önceden hazırladığım bir portakal kabuğu rendesini ilave ediyorum. Ve yarım su bardağı un ekliyorum. Üzerine bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. İsterseniz vanilin de ekleyebilirsiniz ama portakal yoğunluğu fazla olduğu için ekstradan vanilin ihtiyacı duymadım. Ben eklemedim ama isterseniz sizler ekleyebilirsiniz. Kalan malzemelerimi ekledikten sonra bir tur daha çırpma işlemine devam edeceğim. Bütün malzemeler birbirine iyice karışsın. Şerbeti yaparken atlamışım arkadaşlar. Şerbetimiz soğuk olacak. O yüzden kek hamurunu yapmadan önce şerbeti hazırladık. Soğumaya bıraktık. Kek harcımız tamamlandı. Şimdi spatula yardımıyla iyice karıştırıyorum. Bu tarifimde kare borcam kullandım. Ölçüsü 28 santim olan borcamlardan. Ama isterseniz dikdörtgen borcam da kullanabilirsiniz. Veya dikdörtgen bir tepsi. Kek harcımı tepsime boşaltıyorum. Yağlama falan yapmadım. Zaten şerbeti geldikten sonra herhangi bir yapışma falan olmuyor. Videoda da görüldüğü gibi bayağı kıvamlı bir hamur. Şöyle spatula yardımıyla tepsinin her tarafına eşit gelecek şekilde dağıtıyorum. Fırın ısısı 175 derece olacak. Kek harcımı tepsime ilave etmeden önce fırınımı açtım ve 175 derecede ısıttım. Pişmesi için fırına alıyorum. Nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Evet, kekim pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişmiş. Kekimiz fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı mutlaka gitsin. Yaklaşık 3-4 dakika kadar soğumaya bırakın. Ondan sonra buz gibi olan şerbeti üzerine güzel bir şekilde dökün.
Bu arada şerbetin çokluğu sakın gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Çünkü sünger gibi çekecek kekimiz. İçinde herhangi bir hamurlaşma falan asla olmuyor. Yeter ki keki güzel bir şekilde pişirin. Şerbeti döktükten sonra en az 2 saat dinlenmesi gerekiyor. Tabi bu süreyi daha uzatırsanız daha lezzetli, daha şerbetini iyi çeken bir revani yemiş olursunuz. Ben şerbetini çekmeden şöyle dilimlere ayırıyorum. Doğrusu çocuklarım acele ettiği için, <laughs> bir an önce sabırsızlıkla yemek istedikleri için dilimlere ayırdım. Şerbetini daha erken çeksin diye. Sizler şerbetini iyice çektikten sonra dilimlere ayırabilirsiniz. Hiç fark etmez. Görsel amaçlı büyük dilimlere kestim. Sizler istediğiniz ebatta revaniyi bölebilirsiniz. Üzerine Antep fıstığıyla süslüyorum. Yine dilediğiniz gibi süslemeyi yapabilirsiniz. İster krem şanti, Hindistan cevizi veya sadece portakal kabuklarıyla da süsleme yapabilirsiniz. Antep fıstığını ekledim. Üzerine birkaç tane böyle portakal rendesi ekliyorum. Şimdi kıvamı nasıl olmuş hep birlikte ona da bakalım. Revanimden bir dilim çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yağlama falan yapmadım. Yine de çok rahat bir şekilde revani tepsiden ayrılıyor. Gerçekten ev halkı bu tatlıya bayıldı. Kesinlikle yapmanızı öneririm arkadaşlar. Bu kadar yüksek bir revani istemiyorsanız dikdörtgen bir tepsi veya borcama da koyabilirsiniz. Tarif ölçülerimi birebir yaptığınız zaman mükemmel bir revani elde edeceksiniz. Ve bir tarifimin daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Farklı tariflerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.